Sana. Çok komik bir karikatür var, anlatayım mı? Resimli. İri yarı bir adam, çok iri yarı bir adam, ufak bir adam. Cezaevinin şeyinde, hücresinde ama oturuyor adam. Öteki iri yarı olan mahkum da eski orada yeni geliyor. O yeni mahkum soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım diyor.
Allah Allah. Ne oldu anlamadım.
Ne kadar komik.
Yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Karı, karı, karısıyla mı?
Senin kafanı sikeyim.
E dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi.
Ben salağım, salağım ben demek ki.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bir daha söyle, yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım.
Reklama gidiyoruz. Hayır, reklama gitme. Anlatıyorum konuyu, dur gitme dur.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor?